Prenses ve Ejderha. Bir zamanlar uzak bir ülkede Lily adında güzel bir prenses vardı. Büyük ve büyülü bir şatoda yaşıyordu. Bir gün kötü bir cadı Prenses Lily'ye büyü yaptı ve onu evinden çok çok uzakta bilinmeyen bir kaleye hapsetti. Kale, Drakon adında korkunç bir ejderha tarafından korunuyordu. İnsanlar Drakon'un kötü ve korkunç bir hayvan olduğunu düşünüyordu ama gerçeği bilmiyorlardı. Günler geçtikçe Prenses Lily kalede üzgün ve yalnızdı. Birinin kaçmasına yardım etmesini ve ona krallığına geri getirmesini diledi. Bir gece Prenses Lily penceresinden dışarı bakarken Drakon'un dışarıda oturduğunu gördü. İlk başta korktu ama ejderhanın nazik gözlerini ve gülümsemesini fark etti. Drakon'un arkadaş canlısı olması ve iyilikle dolu bir kalbe sahip olması onu şaşırttı. Ejderhaya arkadaş olmak istediğini ve kaleden kaçması için ona yardım etmesini söyledi. Prenses Lily ve Drakon birlikte onu cadının büyüsünden kurtarmak için bir plan yaptılar. Kalenin kapılarını eritmek ve onu esir tutan büyüyü bozmak için Drakon'un ateş püskürtme yeteneğini kullandılar. Kale kapıları açıldığında Prenses Lily ve Drakon birlikte özgürlüğe koştular. Drakon'un kötü biri olduğunu düşünen insanlar onun prensese yardım ettiğini görünce çok şaşırdılar. Görünüşün aldatıcı olabileceğini fark ettiler.